Şu anda sansürden de öte en büyük sıkıntımız sanırım otosansür. Çünkü kendi kendimize bildiğimiz şeyi söylemekten çekiniyoruz ve bunu gazete sayfalarımıza, televizyon yayınlarımıza koymamaya ciddi bir şekilde gayret gösteriyoruz.
The journalists must be able to express their opinion as well, not just receiving information and sharing that information. They should also be able to think, to reflect on the information they have received and share their perspectives.
Objektif haber, özgür yorum mantığıyla bu iki kavram çerçevesinde gazetecilik yapılabilse toplumlar ve bireyler doğru bilgiye en hızlı biçimde erişme imkanı bulur.
Without freedom of expression, there is no democracy, because democracy is a government of the people, by the people, and for the people.